Bayılacak post makinesi aldım abinin mutfağına Emir. Gidip verelim mi? Hadi gel. Al sen ver bunu hatta. Yürü bakalım götürelim abiye. Post makinesini artık mutfağında kullanacağı kasası dışında bir post makinesi var. Efe bak Emir sana ne getirdi.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Abisi dur bir dur dur. Efe hani bak şimdi bu çalışıyor ya hani bak.
Ha, burada paralarım da var.
Bu çalışıyor ama Efe bunda bir sıkıntı var biliyorsun. Kredi kartını kaybettik onu.
Evet.
Ondan dolayı çalışmıyordu ya. Şimdi çok güzel post makinesi aldım sana. Bunun da post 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 makinesi.
Post mu? Ha, post.
Hani mesela nasıl biliyor musun Efe bu?
Ha, hani bir şey sipariş ediyoruz onu ödemek için.
Kesinlikle aynen öyle.
Aynen tost makinesi.
Tost mu?
Evet.
Hayır anne post post.
Test.
Post post.
Testi.
Post makinesi.
Post, post.
<laughs> Emir bunun adı ne? Post makinesi.
Tost.
Ne anne? Post.
Tost.
Bak aferin.
Tost.
Şimdi bunun nasıl olduğuna bakalım. Aa, gerçekten fiş basabilirsiniz diyor. Şaka yapıyorsun.
Hadi be, hadi görüşürüz.
Tamam. Anne. Eyvah. Abi düştü. Abisi gel gel hadi gel. Bakalım bir açalım önce.
Ama öyle uçtum ki.
Evet. Şimdi açalım mı bunu Emir? Açalım annem. Bakalım şuradan şöyle.
Nasıl, nasıl fiş veriyor ya?
Ay. Anneciğim ben de çok şaşırdım. Ama bak kredi kartını geçirin diyor. Fiş basabilirsiniz diyor. Fişi de bak ne diyor? Hesap makinesi fonksiyonlu diyor. Hesap makinesi de... Eyvah. Abi gene çılgınlar gibi sevindi. Abi çağır abi de. Eyvah.
Oo.
Evet anne bence de. Tamam buradan açtık. Efe çıkar bakalım şunu.
Anam. Dıt, dıt, dıt.
Evet.
Dik, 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 dik.
Dur, anneciğim dur dur.
Salladım.
Emir abiye dur de. Tamam. Aç bakalım.
Aa, fişi var onda.
Bu pilli bir şey o zaman. Oo, pilini takmamız gerekecek. Emir dur bakalım.
Fişini gördün mü? Bakayım kopartabiliyor
Aa, hayır hayır kopartma. Dur nasıl olduğunu bilmiyoruz. Efe gerçekten süper ma. Heh, geri al onu. Çevir çevir Efe. Bence öyle bir şey. Heh, çevir abisi. Çevir çevir çevir. Ya giy ya işte öyle fiş veriyor. Ay çok gitti.
musun?
Eyvah. Şunun bir fişini takalım artık. Bir de kartlarına bakalım.
Fişini mi?
Ay eh, kafam gitti. Pilini koş pil getir Efe.
Bu pili var mı?
Tamam anne bir şey olmaz.
Ama vidalı.
Dur bakayım bir. On.
Ee?
Aa.
Olmadı. Neden olmadı?
Şu başka
Anneciğim hayır hayır böyleymiş Efe, böyle yani. Mesela gel bak şimdi mutfağa geç. Bu senin post makinen. Kartı bana ver. Bana ver kartı. Heh, şimdi geç bakalım mutfağa. Ay tam da benlik bir kart, pembe pembe. Emir gel şimdi çay alacağız gidip hemen kafeden. Gel bakalım yürü. Sen ne istiyorsun anneciğim? Ben çay istiyorum. Hayır, kafe sahibi kızar bize. Efe Bey ben bir tane çay istiyorum.
Önemli değil. Bu çok tatlı sonuçta.
Ay sinirlendi bebek. Evet biz bir tane bir çay istiyoruz.
Ay.
Bakalım nasıl yapacak bize. Aa, çay malzemeleri oradaymış.
Ay.
Ay bebek de size yardım edebilir mi?
Buna, bunu, bunu, bunu mu? Hayır, hayır, hayır.
Evet onu alsın birazcık dursun.
Kopar.
Fişleri kopartma ama. Ay anneciğim böyle yaramazlıklar yapmazdın sen.
Ay, ay, ay.
Anneciğim bu, bu, bu. İş yerinin Emir bize kızacaklar annem.
Hadi.
Ay çayım birazcık e, şekerli olsun olur mu? Ama çayı burada pişiremezsiniz ki.
Hayır, buraya koymadım ki ben.
Önce çayımın çayı pişirmek için çaydanlık gerekmiyor mu?
Pişirmiyorum. Zaten.
Efendim çay nerede? Çaydanlığınız nerede? Ben böyle bir müessese görmedim, bilmiyorum acaba. Evet biraz çaydanlıkta çay pişirin ondan sonra.
Buraya mı koyacağım?
Evet. Oo süper oldu. İyi pişsin ama rica ediyorum. Pişmedi mi hala? Çok istedi.
Üç, iki, bir, hazır.
Süper.
Şekerli olacaktı değil mi?
Evet evet şekerli olsun. Şeker de koyun birazcık üstüne.
Tamam.
Lütfen. Ben bu arada üstü parasını ödesem onun. Ne kadardı acaba?
Yüz lira. Şaka şaka.
Bir çay.
Şaka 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 yap.
Aa almam yoksa.
Size iki.
Ne kadar? iki T L.
Hayır beş. On, on, on.
beş T L. O, aa karar verin ama.
Tamam on. On.
Tam on T L yazın. Karttan ödeyeceğim. on T L yazın önce.
Allah bizim işte bir minik bebek çıkartmış bile.
Bir şey olmaz. on T L. Bakayım bir ne kadar? Evet tamam şimdi geçebilirsiniz karttan. Sıfırlanması lazım. Sıfırlandı mı?
Fırlandı.
Tamamdır. Karttan çektiniz. Çayımı da alabilir miyim?
Fişi fiş. Fiş.
Fiş de evet fiş de istiyorum bir tane. Çayımı içeyim. Oo mis gibiymiş. Ay bebek de orada bekliyor. Bebeğe de bir tane. Evet fişimi de alayım. Süpermiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben sonra tekrar gelirim. İyi günler.
Hamburger de yaparım.